Arkadaşlar, yeni bir mopla karşınızdayım. Bunun adı akıllı mop. Nasıl akıllı derseniz ben size şimdi gösteriyorum. Burası temiz su haznemiz. Burası kirli suyun geleceği hazne. Burada başlığımız var, sopalarımız var. Onu biliyorsunuz. Burada şu suyu buradan dolduracağız. Ben biraz doldurdum zaten. Burası doldukça buradaki düğme gibi bir yer yukarıya çıkacak. Bu suyun su seviyesinin geldiği demek. Burada suyu kesiyorsunuz. Koydum. Bunu bu şekilde yerleştiriyorum. Burada bir kilit düğmesi var. Bu şekilde kapattım şu anda. Ve ürün arkadaşlar şu anda kirli. Temiz mopla gösterirsek, bezimizle gösterirsek aradaki fark anlaşılabilir. Biraz şöyle çevireyim ben. Burada yapmamız gereken, buradaki düğmeye bastığımız zaman buradan su gelecek arkadaşlar. Ben şimdi burada deneme olarak basıyorum. Şu anda su geliyor. Bu ne demek? Burada ben şu anda mopu yıkayacağım. Durduğu zaman da kurulama işlemine başlayacağım. Şu anda bu kirli. Bastırdım. Ve şu anda ben burada şeye başlıyorum arkadaşlar. Yıkamaya başlıyorum. Şu anda su kalmadı ama ben devam ediyorum. Bu sefer de kurulama işlemine geçtim. Şu anda gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Yanına temiz bezi de koyduğum anda aradaki farkı görmüş olacaksın. Sadece ıslaklıktan dolayı bu biraz daha açık renkte. Bunu koyuyorum. Tekrar düğmeyi açıyorum burada.